Hoş geldiniz diyelim. yirmi beşinci Altın Objektif Ödülleri.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Yılın en iyi erkek pop sanatçısınız. Neler söyleyeceksiniz?
Allah hak ettik mi siz söyleyin önce.
Kesinlikle.
Teşekkürler. Ee, bu akşam aslında e, bu gece sizin geceniz. Ee, hem Magazin Gazetecileri Derneği hem sizler e, bu işin aslında perde arkasında, perde önünde her yerdeki kahramanlarısınız. Ben her M G D'ye geldiğimde aslında hem duygulanıyorum çünkü röportaj yaptığımız alanlar, sizlerin bütün bir sene içerisindeki uğraşlarınız, e, bir haberi kovalamak için yeri geldiğinde bazen saatlerce tek bir alanda olmanız gibi. E, tüm bunları düşündüğümde diyorum ki aslında en çok bu akşam her biriniz birer ödül hak ediyorsunuz. E, bizler de aynı geminin, aynı yolun yolcusu olarak sizlere aslında bu akşam eşlik ediyoruz. Bundan dolayı çok mutluyum. Yanlış hatırlamıyorsam ilk iki bin on yılında almış olmam gerekiyor e, M G D ödülünü. E, üzerinden e, on küsur sene geçmiş. Güzel, e, değişik duygular barındırıyorum. Yarın e, oğlumun doğum günü. O yüzden bugün aldığım ödülü de ona e, armağan edeceğim.
Doğum günü kutlu olsun şimdiden.
Teşekkürler, sağ olun.
Siz neler yapıyorsunuz?
Yok yok, bu şey, bu e, manevi ödül. Yoksa haklısın, doğru. Yani arında bakın. E, tamam peki, yani ben bununla ne yapabilirim? Bir de hala öyle mi bilmiyorum. M G D ödülleri şeydir yani, spor salonuna koy, ağırlık çalış. Öyledir. Yani hani başka emeller için de kullanılabilir. Yani bir nevi haydar, haydar yani <laughs> anlatabildim yani.
Çok ağır bir ödül yani. Çok ağır bir ödül.
Ağırdır. Her anlamda ağır. Ağırlığı var.
Ağır bir ödül.
Hem maddi olarak da ağır. Maşallahı var yani. Sen hayatım bir şeyler söylemek ister misin? yirmi beşinci Altın Objektif. Evet, yirmi beşinci Altın Objektif.
Ben ilk defa geliyorum.
İlk defa geliyorsun.
İlk defa geliyorum, evet, daha evvel Selin'den gelememiştim.
E, Selin'e de bir ödül verelim yani.
<laughs>
Ee, sizin düşüncelerinizi alsaydık, ilk defa geliyormuşsunuz.
Ee, ben de Mustafa'nın düşündüğü gibi aynı e, geminin yolcuları olduğumuzu ve e, iki tarafın da birbirine destek olarak çok daha yukarıya çıkabileceğini düşünüyorum. O yüzden sizden ödül alıyor olması benim için de çok gurur verici bir şey.
Selin Hanım çok şıksınız ancak terlikleriniz dikkatimi çekti birazcık.
<laughs>
Hazır.
Sevmedim mi?
Yok, hoşuma gitti, o yüzden sormak istedim.
Teşekkür ederim, çok mersi.
Abi şimdi bizde evde de iki tane köpek var ya.
Evet.
Yani böyle tüylü şeylere karşı bir aşırı bir sempati var.
Evet, biraz fazla.
Selin'in de böyle özellikle bu sene e, galiba moda konusundaki engin bilgilerinden birazcık eğer bizimle de paylaşırsan.
Evet, bu sene tüylü çok var ama ben biraz evet, tüylü köpeklerden falan yola çıkarak <laughs> çok sevdiğim için gerçek değil.
Gerçekten güzel ama ya.
Gerçek değil.
Evet.
<laughs> Onu söyleyeyim.
Oo, bak bak bak.
Bildiğimiz kadarıyla sizin kıyafetiniz de çok
<laughs> Sıkıntı olmasın.
Teşekkürler efendim. Her, e, her şeye o yardımcı oluyor.
yardımcı oluyor.
Ben abi giy çık. Dünyanın en rahat insanı. Konserlerde de öyle. Talimat, e, konser var, kıyafet yapar mısın? Şu anda mı söylüyorsun diyor. on dakika sonra evden çıkacağım, onun gibi. E, ben de rahatım kıyafette.
Peki Selin Hanım sizi giydiriyor mu, karışıyor mu?
Tabii tabii. Şu an üzerimde gördüğün her şeyi o hazırladı. Yani ayakkabıdan e, kolyeye kadar gördüğünüz gibi stil danışmanım.
Muhteşem.
Onu da bedavaya getirmiştim. Açık.
Peki siz karışır mısınız?
Ben hiç karışmam. Çünkü hani ne haddine falan.
Hiç karışmaz. O benim aranjesine karışmam gibi bir şey olur, olmaz.
<laughs> Yani çünkü üniversitede moda okumuş yani.
Ayıp olur.
Kırmızı çizgi o zaman.
Üniversitede evet, moda kırmızı çizgimiz. <laughs> Ee, üniversitede moda okuduğu için yani onun mesleği.
Tamam tamam. Tamam.
E, dolayısıyla ben ona o konuda teslim oluyorum. Yoksa e, benim bunları böyle bir araya getirmem falan mümkün değil.
Peki. Çok
Biz teşekkür
Çok teşekkür
teşekkür ederim.
ediyoruz tekrardan.
Teşekkürler, sağ olun.
E, her birinizi tebrik ediyorum ben de.
Sağ olun.
Hoşçakalın.